Türkiye'de son dönemlerde birçok kentte sokak köpekleri saldırıları artmaya başladı. Özellikle çocukların buna maruz kalması ciddi travmaların yaşanmasına ve bunun uzun süre bilinçaltında kalmasıyla hayvanlara karşı bir fobinin ortaya çıkmasına neden olduğu belirlendi. Uzman klinik psikolog Özlem Soysal, bireylerin doğduğunda hayvan korkusuyla dünyaya gelmediğini, bunun zaman ve süreç içerisinde günlük yaşantıda ailenin ve çevrenin faktörleriyle insanlara aşılanan bir durum olduğuna dikkat çekti. Çocukların hayvanlara olan sevgileriyle bağ kuracağını aktaran Soysal, son dönemlerde çok sık duyulan veya haberlerde görülen pitbull saldırısına uğramış çocuk bu türlerden dolayı travma yaşadığını ifade etti.
Çocuklardaki hayvan sevgisi onlarda özgüven, paylaşmayı, sorumluluk almayı, duygusal ve ruhsal olarak gelişim göstermesini sağlarlar. Ve bizler doğduğumuzda bir hayvan korkusuyla dünyaya gelmiyoruz. Bu zaman ve süreç içerisinde günlük yaşantımızda ailemizin, çevremizdekilerin faktörlerin bize aşıladığı bir durumdur. Ve en çok görülen fobimiz de genelde köpek ve kedi korkusu olarak ortaya çıkar. Çocuklar aslında sevgiyle, hayvanlara olan sevgileriyle bağ kurarlar. Lakin bu durumlar değişebiliyor. Hiçbir çocuk hayvanı tanımaz. Onu tanıma sürecinde farklı durumlar yaşanabiliyor. Özellikle de eğer fobisi olan bir ebeveyn varsa o çocuk da hayvana karşı korkuyla büyüyor. Genelde çocuklar çevrelerini taklit ederek aslında o hayvan sevgisi aşılanıyor. Çünkü çevresinde gördükleri durumları yaşatıyor. Bu yüzden genellikle bu tür durumlarda en önemli şey ebeveynlerin, yani ailelerin rolüdür. Ailelerin çocuklarına nasıl sevgi aşılayabilirler? Bu bizim en önemli konumuz aslında. Çocuklarına mümkün mertebe de hayvanı tanıtmalılar ilk etapta. Bir hayvana nasıl yaklaşmalı, nasıl sevmeli, nasıl bağ kurmalı. Bunu tanıttıktan sonra çocuğuyla hayvan baş başa bırakabilmeliler. Çünkü çocuk onu bilmeden nasıl hayvana davranacağını da bilmez ve o durumlarda kedi veya köpek canı acıdığında bir çocuk kedinin direkt kuyruğundan tutup çekerse canı acıdığından dolayı direktmen çocuğu tırmalamaya başlar. Ve çocuğun canı acıdığından dolayı bu da onun hayvanlara karşı olan tutumunu farklı bir yöne kaydırabilir, olumsuz yönde. Son dönemlerde hepimizin çok sık duyduğu bir veya gördüğü haberlerde işte pitbull saldırısına uğramış çocuk, bu türden dolayı çocuk travma yaşıyor veya aile travma yaşıyor. Evet, çünkü travma yaşanır mı? Yaşanır. Çünkü çocuk o an onunla nasıl savaşacağını bilmediği için bu durumda korkmaya başlar ve bu korku sonraki dönemlerde ona benzer bir hayvanla karşı karşıya geldiğinde baş dönmesi, mide bulantısı, vücutta terleme, hatta öyle bir duruma gelir ki ondan kaçmaya çalışırken tehlikeli bir durumla da Karşı karşıya gelebiliyor kişiler. Örnek veriyorum, bir çocuk yolda daha önce bir hayvan saldırısına uğradı ve o hayvanla yüz yüze geldi, sokakta karşılaştı. Çocuk o an onunla nasıl yaklaşacağını bilmediği için panik haliyle kaçmaya çalışacaktır. Ve o kaçış sırasında ani bir caddeye fırlaması da olabilir. Bir yerden düşmesi de olabilir. Yani tehlike arz eden bir durum. O yüzden çocuklar genelde bu tür durumlar yaşadığında, bir travma yaşadığında lütfen en önemli burada destek verici roller bizler ebeveynleriz. Günümüzde biz hayvanların yaşam alanlarını elinden aldık.